44 yılında evet. turancılık akımı bir hayli e, modaydı. Evet. E, siz de bu yüzden gözaltına alındınız, İstanbul'a götürüldünüz ve Emniyet Müdürlüğü'nde tabutluk denilen bir yere götürüldünüz. Evet. Orayı bize anlatır mısınız? Nasıl Aynen. bir yer tabutluk? Efendim e, o sırada bu turancılık e, suçlamasıyla tutuklananlar e, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde ki bu Emniyet Müdürlüğü o zaman ee, Sirkeci'de Sansaryan Hanı denen handı, eski ismi Sansaryan Hanı olan, oradaydı. Oraya götürülerek orada sorgulanıyorduk. Efendim, orada e, sanıklara birçok işkenceler yapıldı. Efendim, bu arada meşhur olan şey, e, tabutluk işkenceleri. Tabutluk denen şey, e, beton duvara böyle bir insanı Alacak kadar yapılmış dört çeşit oyuklardı yani bir tabudu dikine koyun böyle evet. şey, dik duran bir tabut gibi Evet. oyuklar yapılmış kapısı da demir bir kapı kapanıyor yalnız e, insanın boyu yüksekliğinde bir şey var ufak penceresi var dışarıdan açılıp kapanıyor e, bu beton oyuğun içinde. E, duvarlara yerleştirilmiş demir e, şeyler var. Bağlan, bağlama demirleri var. insanları bağlamak için. Bir yandan da kelepçe. Evet kelepçe gibi. Oraya konan insanı göğsünden belinden o demirlerle kollarından bağlıyorlar. Evet. tepede de üç tane beşer, yüzüm, beşer yüz mumluk ampul var. Onlar da yanıyor. Kapıyı da üzerinize kapıyı kilitliyorlar. Orada artık e, tayin ettikleri işkenceye göre altı e, 6 saat, 12 saat veyahut 1 gün, 2 gün, 3 gün e, orada e, sanıklar tutuluyor. İnsanlar ihtiyaçları nasıl görüyorlar? İnsanların ihtiyaçları naza itibara alınmıyor. İnsanlar ihtiyaçlarını üstlerine yapıyorlar. Yani tuvalet ihtiyacını. Tuvalet ihtiyacını üstlerine yapıyor. Kimse bakmıyor. Efendim. E, çözdükleri zaman da e, artık ee, uyuşuyor insanların vücudu, böyle paçavra gibi yere yıkılıyor insanlar, yere düşüyor. Ee, o işkencelerle sorguladılar, ee, sorgulama yaptılar. Mesela rahmetli profesör Zeki Veli Togan vardı. Evet. Evet. bu bir üniversite hocasıydı. Ee, onu orada e, benim hatırımda kaldığına göre üç gün bu işkenceye tabi tuttular... Yine e, İstanbul'da bulunan orijinal üç profesör ve Havuz Türkkan beyefendi var. Bu da eski arkadaşlarımızdandır. Onu da o tavuklukta tuttular ve o tepesindeki beşer yüzüm, üç ampul yüzünden bir gözü de onun görme gücünü kaybetti.